Dertleri karıyorum, günleri saya saya. Al beni, kıyamam seni. Pembe gül idim soldum, ak güne ibret oldum. Pembe gül idim soldum, ak güne ibret oldum.
Keşke söylesen türküyü. Seni korkutmak istemedim. Sadece tüm dünya sesinle yankılansın istedim. Şu bakışlarındaki tedirginliği sileceğim, söz veriyorum. Bütün korkularını içinden alacağım senin.
Önemi yok.
Çocukken annem hep bundan yedirirdi bana korktuğum zaman. Nasıl oluyordu bilmiyorum ama hep işe yarıyordu. Deneyelim mi?
Bu kızı Halil'in yanında görmeye katlanamıyorum.
Kusura bakmayın, rahatsız etmedim değil mi?
Ben gömleğini sileyim, leke kalmasın.
Songül teyzenin ayranını almaya gelmiştim.
Ben getirecektim.
Ha Zeynep'ciğim, ya kusura bakmayın tekrar. Ben Songül teyze rahatsızlanınca ne yapacağımı bilemedim. Sizin de programınızı, akşamınızı berbat etmiş gibi oldum ama... bunu da sen yapma bari, ben götüreyim, olur mu?
Ailem söz konusu olunca yorulmam. Zahmet gelmez bana.
Ailem. Ailem dedi.
İyi.
Acıkmışsındır. Bir şey yemedin sen. Canın ne istiyor hazırlayayım.
Kara şimşek yapabilirsin mesela.
Kara şimşek.
Hı hı.
Ben onu hiç yemedim, duymadım da.
Kara şimşek. Bazı yuvalarda az kömür, az eşya, az yiyecek olur. O yuvadaki insanlar birbiriyle ısınırlar, doyarlar. Çatıları huzurdur. İşte kara şimşek de o hanelerin, yuvaların yemeğidir.
Sen şimdi böyle anlatınca ben daha çok merak ettim.
Birlikte yapalım o zaman.
Biz birlikte yemek yapacağız.
Ve emin ol, yedikten sonra bir daha unutamayacaksın.
Yakıştı.
Sana da.
Evet, ne yapıyoruz şimdi?
İlk iş yeşil mercimek. Kaynatacağız.
Tamam.
Bana bırak. Kaynatalım. Göz kararı
Yeter mi?
bize yeter.
Dikkat et, elin yanmasın.
Benim kalbim yanıyor zaten Zeynep Hanım.
Bir nefeslik ömürde kalbimi kırdın, değdi mi söyle. Sen karanlık bir şehir, bense doğmamış bir ay üzerinde. Yok sayamam, bende bir kalp var, bir sana aşık, bir sana hayran.
Ben erişinceye kadar biliyorsun. Sonra da salçası.
Saklayamam, bir ateş ki bu yakıyor tüm şehri, durduramam. Ya kalmasın tek bir kül başka tende hiç, açma gonca gül. Yoksa biz yaşanmadık, kavuşmuş bu ki hiç geceyle gün. Ya kalmasın tek bir kül başka tende hiç, açma gonca gül. Yoksa biz yaşanmadık, kavuşmuş bu ki hiç geceyle gün.
Sırada ne var?
Sırada baharatlar.
Bir nefeslik
İşte elin lezzetindeydi yer tam da burası.
kalbimi kırdın, değdi mi söyle. Sen karanlık bir şehir, bense doğmamış bir ay üzerinde. Yok sayamam, bende bir kalp var, bir sana aşık, bir sana hayran.
Karıştır, karıştır, karıştır güzelce.
Saklayamam, bir ateş ki bu yakıyor tüm şehri, durduramam. Ya kalmasın tek bir kül başka tende hiç, açma gonca gül. Yoksa biz yaşanmadık, kavuşmuş bu ki hiç
Tuzu biraz eksik gibi geldi bana.
Bakayım.
geceyle gün. Ya Kalmasın tek bir kül başka tende hiç.
Atalım.
Açma gonca gül yoksa biz yaşanmadık. Kavuşmuş bu ki hiç geceyle gün.
Daha fazla video izlemek için kanalımıza abone olabilir, ilk izleyen olmak isterseniz bildirimleri açabilirsiniz.